Muhtarlarımızın vatandaşlarımıza hizmet verirken karşılaştığı sorunlar başta olmak üzere herhangi bir konuda öğrenmek istedikleri bilgiler, yine muhtarlığımızın temel esasları genel hatlarıyla hap bilgi şeklinde üniversitelerimizin desteğiyle verilecek. Sayın Cumhurbaşkanımız muhtarlarımızı il valilerine ve ilçe kaymakamlarına emanet etti. Bizler de Sayın Cumhurbaşkanımızın bu emaneti olarak muhtarlarımızla birlikte daha iyi hizmet vermeye gayret edeceğiz. Protokolümüz hayırlı uğurlu olsun.
Evet, heyecan duyduğumuz bir proje. Yıllardan beri arzuluyorduk. Çok teşekkür ediyoruz. Türk milletinin yaşam biçimi, demokrasinin temel taşı muhtarlarımızın çağa ayak uydurması noktasında mutlaka bir eğitim alması gerekiyordu. Gerçekten bize heyecan veren bir hizmet bu. Bunu bize sunan Cumhurbaşkanımıza, İçişleri Bakanımıza, Sayın Valimize teşekkür ediyoruz. 50.280 Türk muhtarı adına saygılarımızı arz ediyoruz.
Evet, teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çekiyoruz efendim.